Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız çantalara bakacağım. Ve bugün yanımda annem de var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üzere bizim tüm gün çanta arı-, alışverişi yapmak için geçirdiğimiz bir günümüz vardı arkadaşlar. O gün
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ve patik de var. Patiğime bakın, çok tatlı.
o gün, e, çanta bulamamıştık arkadaşlar. E, ve ben çantaları buldum arkadaşlar. Hem de internette hiç gezmeden buldum. Evet, biraz zaman harcadım ama Defne'nin istediği ve beğendiği gibi cuk oturdu arkadaşlar.
Ve hediye yapmış arkadaşlar. İki tane almış. Bir tane de böyle, bir tane kız almış. Bunu çok sevdim ama onun aynısı, tıpatıp aynısı olan bir tane bebek.
Hmm.
Aynısı. Ve bu daha kaliteli.
Evet artık.
Yani <laughs>
Ka-, arkadaş olur dediler, dedim ben, öyle düşündüm arkadaşlar. Bizim bir huyumuz vardı. Aynı şeyden iki tane almasak olmazdı. O yüzden, e, ikisini böyle bir videoda şey yaparız Defne. Oyun haline getiririz.
tamam. O zaman bunu içine.
Gösterelim ama o bebeğin başka şeyleri de var. O bebeğin neyi var? Ee, yedek eteği bile var.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ee, üç tane eteği var. Birisi üstüne yapışık. Birisi böyle, birisi böyle arkadaşlar. Üç tane eteği var. Burada da bir tane kartımız var. Ve bir tane de bebeğimiz var arkadaşlar. O zaman çantalara geçelim.
Evet, bir de panti-, pantiflerini de göster. Normalde bahar ayına gelirken arkadaşlar Ankara'da kar yağmaya başladı bir anda. Nisan ortasındayız normalde. Defne'nin böyle ışıl ışıl ve böyle sıcacık tutan pantifleri var.
Arkadaşlar aslında bu vardı.
Evet.
Bir şey anlatmak istiyorum. Ben de yaz ayında bunun köpeklisi vardı. Onu takacağım dedim. Annem bana dedi ki ayağın pişik olur dedi. Sonra ben hiç takmamaya başladım annem pişik olur dediğimde. Sonra bir gün taktım, çok yakışmış dedi. Dedim ki anne sen izin vermiyordun dedi. Yaz ayında takıyordum. Çünkü yaz ayında annem dediği gibi pişik olabilirdim.
Evet, çok sıcaktı arkadaşlar.
Evet.
Ağustos ayında takmaya, onu giymeye kalkmıştı. Ben o zaman demiştim. O zamandan itibaren Defne hep aklında o soru kalmış. Bugün de giyince dedim çok iyi yapmışsın. Ev gerçekten soğuk. Bizim evimizde de halıları hep kaldırdık arkadaşlar. Ee, gerçekten çok mantıklı olmuş ve çok yakıştı Defne'ye. Ee, ben çok yakıştırdım açıkçası. Hem genç kız gibi hem de böyle ayağını sıcacık.
Ablam olmuyor anne.
Evet. Ayağını sıcacık tutuyor.
Ve burada da paspas çocuk tutuyor benim de.
Evet, paspasın önünde de bak ne var. Neyini almış Defne.
<laughs> Benim kalem şeyim olmuş.
Evet.
Şu mu?
Evet, kendisine su.
Ayıp ediyorsun paspas.
Ama kıllı şey tüylerine renk katmak istemiş bence o.
Evet, çok hoşuna gitti arkadaşlar. <laughs> Evet.
O zaman çantaları göstermeye başlayalım mı? Ve arkadaşlar saat on bir.
Evet. Evet arkadaşlar, saat şu anda sabahın on biri. Kalktık, kahvaltımızı yaptık ve, e, çantalarımızı sizinle gösterelim istedik. Böyle arkadaşlar, rengi çok güzel.
Böyle.
Ben çok beğendim. E, tam böyle arada bir çanta. Hem dışarıda giyebilir hem de okula da gösterebilir.
Evet ama bu böyle çok büyük bir tane çanta. Büyük bir çanta ama e, takarım. Tak, takarım yani. Ben çok beğendim. Çok güzel. Hatta içini de göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar ve bu çantama bir de ben şey koyuyordum. Böyle suluk koyuyordum. Şey koyuyordum. Hiç sığmıyordu. Çok dar oluyordu yer. O yüzden ben bunu yapıyorum, yapamıyordum artık. Ve annem de bana şey bunlardan almış. Bunların içi hem büyük.
Hem de boy olarak da biraz büyük arkadaşlar.
Böyle bakın.
Ee, okul dışındaki gezilerine falan giderken, e, bence çok yararlı olacak, kullanışlı olacak Defne için.
Bu büyük böyle, çok büyük.
Evet, önünde de bir tane daha ayrıyetten, e, bölmesi var. Evet, çok güzel.
Çanta. Burada da böyle çanta şeyler var. Ben bunu böyle on üzerinden on puan veriyorum. Çok güzel.
Evet, ben de onun üzerinden on puan veriyorum Defne. Evet.
İyi ki diğer renklerini almamış. Hiçbirinin renklerini almamışsın.
Evet.
Hepsinin renklerini çok beğendim. Bir tane de siyah çantamda. Ben özellikle buna bittim.
Evet arkadaşlar.
Anne artık senin çantanı kullanmayacağım. Mickey Mouse'lu. Bu çok tatlı. Bakın.
Evet arkadaşlar, elleri ve bir sürü detayı var. Aynı zamanda orada çıt çıt yapıp elden de takılıyor. Ee, kocaman oluyor aslında.
Kulakları da var. Her yerde bir tane esprisi var arkadaşlar. Ee, burada da gözü var.
Evet. Ben normalde arkadaşlar ikisinden bir tanesini beğenir, bir tanesini iade ederiz diye düşünmüştüm. Defne biraz çünkü zor beğeniyor. Ama bu sefer ikisini de beğendi arkadaşlar.
İkisini de beğendim. Anne hangisinde arkasında şey vardı?
Ne?
Ee, bölme diyordun ya, arkasında da bölme.
Hayır hayır, önünde dedim, önünde.
He.
Şu önünde var ya. İkisinde de var.
Böyle bunda da içinde, bu da çok büyük arkadaşlar. İçi büyük, bayağı bir açılıyor.
Evet.
Böyle bu da böyle açılıyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi çok küçüktü o.
Onu da dışarıda takar. Onu da bir sırtına tak Defne, arkadaşlar görsünler.
Bir saniye. Ben bunu ekstra beğendim. Tam benim istediğim anne.
Evet, onu ben de beğendim.
Çok güzel bir çanta.
Bir de şey kulpları falan da çok kibar. Evet hadi inşallah takacak Defne.
<laughs> Böyle.
Böyle arkadaşlar. Tam bir genç kız çantası.
Çok tatlı.
Değil mi?
Evet, paspasın yattığı yeri gösterir misin?
Evet arkadaşlar. Burada şu anda yattı.
Alışverişimiz bitti mi?
Evet, alışverişimiz bitti arkadaşlar. Ee, bir tane de bebek almıştık. İki tane çantamız, bir tane bebeğimiz var. Ee, bunları takıp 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 gezmelere gidecek Defne, değil mi Defne?
Evet, artık annemin çantasını kullanmayacağım.
Evet, benim çantama koyuyorduk genelde suluklarını vesaire vesaire. Ama artık kendi suluğunu, kendi çantasına, peçetesini, ıslak mendilini koyacak. Artık öyle hareket edeceğiz Defne ile. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da böyle, e, küçük çaplı yapmış olduğumuz bir, e, alışverişi göstermek istedik, paylaşmak istedik sizinle. Evet, çok tatlı, çok güzel detayları var o çantanın arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, ben bunu bir an gördüğümde ne zannettim biliyor musun? Böyle zannettim.
Evet, ama ayrılıyorlar ve çok güzel yapmışlar.
Baktım ayrılıyor.
Biz çok beğendik. Evet Defneciğim, o zaman evet.
Aa, bu dört parmaklı.
Evet.
<laughs> O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek istek videosunu ben takılıyorum. Takılmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.